Video beğen, abone olun.
I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Cadılar Bayramı şeysini şey yapacağız. Şey yapacağız. Şu ödülü ben direkt böyle <laughs> şu an şeyler hani diyası olmayanlar çıldırıyor lan, biz yarım saat bu görevi yapıyoruz sen iki dakikada bitirdin falan diyenler olur. Ben şimdi direkt hepsini yapacağım. Cadılar Bayramı'na özel look muk da gelmiş böyle kom-, yeni kombinler falan. Ee, ben yani oyuna başladığımdan beri Cadılar Bayramı'nı ilk defa görüyorum. Veya üç dört kere. Ah, oha! Gördüğünüz gibi ilk şeyim geldi. Muha, başardım. Helal bana. Helal bana da bunlar ne? Bunlar da altı gün sonra açılacakmış arkadaşlar. Bir dakika, yeniden bir şey içeceğim ben. Ah. Da ne kazandığımıza bakalım. Odama gidelim. Sanırım pet pet. Bu arada WhatsApp grubumuzu açıklamada bulabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyenler helal karşıyım. Bunu böyle bir şey yazın. Helal karşıyım falan. Helalle ilgili bir şey yazsın. Güzel, helal güzel video video falan yazsın yani. Ama helali kullansın içinde yani. Şimdi ne verdiğine bakacağım abi. Ne verdin? Güzel bir şey vermiştir inşallah. Pet pet mi anlamadım ki, garip bir şey. Baksana mutasyona, mutasyona uğramış gibi. Nerede lan? Arkadaşlar yalnız verdiği şey he giyiliyor galiba. Oha, bunlar ne lan? Arkadaşlar bunlar M S P'de yok olarak biliyorum. Bunlar pet pet mi? Orada bunlar pet pet mi? M S P'de ben bunları görmedim. Veya öğe falan mı lan bunlar? Aynen öğe falan da ya. Bunları öyle koyalım. Dur, eşyalarımda kesin eşyalarımda var. Arkadaşlar bu arada engel yemiştim, yeniden diyeyim. Dememiş de olabilirim. Engel yemiştim üç günlüğüne M S P'den. Geri engelimi açtırdım arkadaşlar. Daha bugün engel attılar bana. Ama yani arkadaşlar yani. Yani M S P benden korktuğu için dedi. Mert abi yapma Mert abi. Engelini hemen açacak diyeyim. Hemen açtı arkadaşlar yani. Yani bana atmaya kalkışınca millet öyle oluyor arkadaşlar yani. <laughs> Mert abi tamam bana kaldırıyorum deyip kaldırdı. Yani şimdi ağlamalarına gerek yok yani. Tabii videolarını çekmeyeceğim ya. Oyunun aktifliği falan düşecek. Dediler tamam şu banını kaldırın şimdi oyunumuz oynanmaz falan dediler. Şaka lan. Abi üç gün ban yemiştim, geri açtım ya. Selam sıgacı genç. Bu arada artık hiç kimseyle konuşmayacağım çünkü bir şey bak. Şunu yazdığım için ban yedim. Sigaracı. Bunu yazdım ama geri banımı kaldırdım yani. Ben S G aracı yazmaya çalıştım dedim. <laughs> Artık onu yazmak yasak galiba arkadaşlar. Yazmayın. Sigaracı yazmak serbest ama sigara. Hayır, sigara yasakmış ama. Söyleyeyim size onu. Evet. Oyunun bende ne şeyi var ben de bilmiyorum. Ya alışveriş, giyim. Ee, Cadılar Bayramı için tabii ben Müslümanım gençler sadece. Oha! Abi cidden zombi gibi. Abi bir dakika, ben zombili bir film yapacaktım. İyi ki bunlar gelmiş. Eyvallah M S P cansın. M S P kralsın reis. Şunu al bro. Bu ne? İyi. He, pençelenmiş bak, pençe iyi. Bu zombi rengi nerede? Dur, zombinin rengi ne lan? Oğlum zombiler hangi renk giyiyor? Merhaba zombi bey, hangi renk giyiyorsun? Bilmiyorum. Tamam eyvallah. Tamam arkadaşlar, of zombi olacağım şimdi. Bir dakika, bu ne? Of! Abi mutasyona uğramış şeye benzedim.
Bu güzel lan. Aa bu güzel değil. Yara bere içinde kalmış şey. Ha, içindeki şey yeşil olma. Oğlum zombiler yeşil giymiyor ki lan. Herkes hep dizilerde öyle gösteriyorlar da zombiler yani gitmiş sormuş mu? Kardeş sen yeşil mi giyiyorsun? Bu demiş yani. Yani hepsi ya. Dur saçımız da beyaz olsun. Aa teb geldi. Teşekkürler bak. Millet tebe sevinir, ben şey yaptım. He, şimdi. Tamam ya bu iyi. Pantolon. Dur. Abi Suriyeli'ye benzedim cidden. Şaka maka Suriyeli oldum. Reis. Beni gören Suriyeli sanar ciddiyim. Dur lan bu rengi kötü. Şu an giydiğim rengin giydiğim rengi bu mu? Ben de bilmiyorum, garip. He pantolon. Ha şimdi. Mutasyon uğra... Hatta şunları al abi, yeter bu kadar. Dur al bunları. Şimdi beynimi falan çıkarayım. Nasıl bir söz lan bu? Beynimi çıkarayım durun. Çok garip bir şey lan. Abi dur beynimi çıkarıp geliyorum. Öyle dediğinizi düşünsenize. Abi iki dakika bekle, beynimi çıkarıp geliyorum. İki dakika sonra beynimi çıkarabilirim. Dur şimdi korkunç bir şey. M S P'nin ilk kıyafetlerinin hepsini almıştım zaten. Korkunç. Cadılar Bayramı'na uygun giyineceğiz. Cadılar Bayr- Bayramı'na ihanet etmemeliyim. Değil mi gençler? Give me the perfect. Bir dakika ya, pantolon çok kötü lan. Pantolonsuz olsam daha iyi mübarek. Ten, ten rengimi de bok rengi yapacağım. Hani kötü bir renk yapacağım. Abi şunları çıkar, bunlar ne alaka ya? Heh. Şunu kullanır mısın artık kardeş? Oka basılmıyor lan. Şunu çıkar çıkar kardeşim, çıkar çıkar şunu. Ok ok. Lan oka basılmıyor oğlum. Alışveriş giyim. Pantolonlar tamam tamam arkadaşlar, pantolonlardan sonra sona gideceğim çünkü ilk pantolonlar sonunda çünkü. Sondaki pantolonlar korkunç oluyor genellikle. İlk yapılan pantolonuna bak. İyi leş bak. Tüh. Dur şimdi korkunç bir pantolon bulacağım. Bak eski Cadılar Bayramı pantolonları nerede? Abi eski kıyafetler bence daha güzel de. Korkunç bir şey yok. Ha bu iyi bak. Kardeşim seni seni alayım. Alayım mı seni, gece düşelim barlar. Aldım. Eyvallah kardeşim, güzel yakıştı bak şu an tipimiz. Ah, belki başka güzel bir şey buluruz. Değil mi ama? Bakıyorum güzel bir şey bulabileceğiz mi? Yok lan, hepsi tırışka. Abi zombilerin giydiği tişört yok mu ya? Zombi pantolonu. Kardeşim zombi pantolonu istiyorum ya. Arkadaşlar ben zombi pantolonu, zombiler güzeldir. Zombiler hangi pantolonu giyiyor? Abi zombiler ne pantolonu giyiyor? Bu. Kötü lan. İyi. Bence kötü pantolon giyiyorlar. Bence arkadaşlar ben, ben beğenmedim bu zombilerin giydiği pantolonu.
Abi bu bir şey söyleyecektim de söylememe gerek kalmadı yani. Neyse arkadaşlar bu kadar video yeter değil mi? Yani canım sıkıldı. Bu arada Hilotora'ya, Hilotora Ya'ya destek olmayı unutmayın arkadaşlar yani. Ama Hilotora'ya destek olmak sevaptır. Böyle bir dünya var var. Şunu unuttum, şunu unuttum. Bunu yapmasaydım var ya hepiniz bana söyleyecektiniz. Videodayım. G T sigaracı. Oh, hayır. S genç. Genç. Ee, şey. Ee, şun. Tamam. Böyle bir şey yapacağım. Evet tamam. Ee, garip sesler çıkarıyorsam umursamayın derken. Oha! Oo! yüz bin star coin. Ay yüz bin fame. Double'a geçip alırsam yüz bin. yüz diye durum yazmışım toplam. Vay be. üç aylık es. Daha iki ay. Oha arkadaşlar ben daha oyunu iki aydır oynuyormuşum. iki ayda otuz üç level olan çocuğun dramı. Odaların için tasarımlarını elli. Oğlum benim tasarımlarımı hiç kimse beğenmiyor. beş tasarım oluştur. Ya bunlar da fakir şeysi ki baksana. Tamam kardeşim. Ben zaten seni oynadım değil mi? Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Çok yakışıklısınız arkadaşlar. Like bekliyorum size. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Burada son bir kere süt içeceğim.